Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, WeekNetwork'te kendi sunucumda yeni aldığımız T S rehberini oynuyoruz. Base yaptık. Değil mi? Koordinat göstereyim mi?
Evet. Hayır.
<laughs> Şaka şaka. İşte böyle burası normal bu kadardı base.
Neyse.
Sonra burayı kazdık. Bura onun tarafı, bura benim tarafım.
Evet.
Evet. Sunucuya bayağı
Buraları zaten güzelleştiririz biraz daha.
aynen. Şu duvarları ben bir düşünüyorum ama nasıl yapabiliriz? Duvarları elmas yapak mı full? Elmas blok. Öyle bir işsizlik yapak mı?
Hmm, bilmem ki.
Benim totemim sıfır ya.
Bence şöyle yapak. Bence e, duvarlar elmas blokta yapmayak da tavanı bence altın yapak. Tavanı.
Hmm.
Duvarları yine bence bundan yapak. Tavanı altın yapak. Neyse gel Nether'a biraz daha o bloktan toplayalım.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır dur, ben biliyorum ne yapacağımızı. Gel geç ne bunu. Aa, bana karataş çeşitlerini göstermen lazım. Ben karataş çeşitlerine tam hakim değilim.
Şimdi.
Karataş toplayalım. Ne tarafa? Oğlum aynı çaprazda, aynı eksenin çaprazında bir tane daha Ender chest var.
Şimdi şöyle yapalım. Şimdi ben Elytra'yla gideceğim. Sonra yanıma T P'leyeceğim seni, tamam?
Tamam.
Pardon, sen yanıma T P'leneceksin, tamam?
E, e, şöyle yazar, şöyle yazarak bana şöyle yazarak e, bana yanına gelme isteği atabiliyorsun. Ama istek atıyorsun.
Tamam.
Benim kabul etmem gerekiyor.
Okey. T P atabilirsin bana. Direkt çok yakın.
Yani burası. Hangilerini topluyoruz da şu yerdekiler.
Aynen. Şu siyahları.
E, dur.
Bunu, ya bu, bu da slime'ın daha güçlüsü gibi ya. Bunun küçükleri de vuruyor.
Bunlar burada.
Pardon.
E, abi bunları kazmak sıkıntı ama şeylerden, lavlardan dolayı.
Gel şu siyahları kır. Allah.
Hmm. <laughs> Dur şu lavı kapatayım ben.
Ha?
Ben şu lavı kapatayım.
Bir saniye kanka ya.
Tabii. Tamam, canım gitmiyor.
Geldim.
Hoş geldin. Aha.
Ya her yerden lav çıkıp duruyor ya.
Lavlar bir de bende beyaz. Bu arada biz totem takak ha. Sende var, bende totem yok. Ben totem alayım buradan gidince.
Oo dur gel gel vereyim gel.
Versene iki üç tane.
Gel bende çok var. Dur.
Çok var.
Bir dakika.
Oh maşallah.
Al şunları.
Maşallah.
Eve gidince yeniden alırım. E, hepsi senden düştü.
Ha doğrudur. Sende steklenmiş totem var değil mi?
Ha yok, steklenmiş yok.
Ama steklenmiş Ender Pearl vardı. Bitirdin mi?
Evet evet kırk dört tane.
Bitirdin mi?
Ee, evet Allah. Her yerde de lav çıkıyor ya.
He ya. Bir şey diyeceğim. Ee, o bistek tuğla şeyi için kaç tek şey gerekiyor bunlardan?
E şey ben taş kesici yaptım ya artık he, yani hepsini direktman şeye dönüştürebiliyoruz.
Ha.
Normalde dört tane taşı craft crafting'de birleştirince şey oluyordu, tuğla oluyordu.
Bir taneyle ama şu an tuğla oluyor.
Aynen taş kesici sayesinde.
Ben eve gittim. Base'e gittim.
Tamam.
Yanıp yanıp duruyorum şimdi, çok sinir etti.
Şimdi buraya gel. Bunu at. Bir tane yontulmuş yap. Tamam. Yap yap.
Ama şeyde de bir bozukluk var kanka taş kesicide.
Nasıl bir şey?
Şey mesela oradan tuğla yapmaya bastığında mesela tuğla duvar yapıyor. O çok garip.
Bende yok öyle bir şey.
Ona dikkat et. Bende de tuğla duvar tuğla duvar yapıyor.
Tamam, yirmi dört tane o zaman bundan.
Ben de home geliyorum.
Ben şey diyorum ya, şu köşeleri şunlar, şunla şöyle çıkalım.
Yani ben
Bu duvarları da tuğladan, tuğladan yapalım.
neyle yapalım?
Duvarları da tuğladan yapalım.
Ha, olur. Güzel. O zaman şuraları falan şöyle kırmamız lazım o zaman şuraları.
Evet.
Kanka sen de şu tahtaları kıralım. Yo yakalım direkt bence tahtaları. Değil mi?
Bir saniye.
Bekle. Kanka gel şu tahtaları yakıyorum ben.
Tamam. Yok. Şuraları da kır o zaman, buralar yanmaz.
Oğlum, ha yayılıyor. Anca yok oldu valla. Tamam git ya. Sen yayılana kadar.
Kanka.
Efendim. Kanka ben bir hileye kaçacağım ya.
Ne?
Çaktırma. Ee, şunu kırmam lazım. Çaktırma.
Tamam.
Ha ha ha. Hmm. Bitti. Şuraları da hemen halledelim. Tamam, burayı kendimiz yerleştiririz.
Hı.
Bence becerebiliriz. Ama şurayı mesela. Dur.
Bir dakika.
Ha, şurayı direkt kapat. Abo. Dur. Hı. Şurayı direkt. Ha, orayı kapatabiliriz. Şurayı kapatabiliriz.
O, hayır, okey o zaman şunu şuraya koyuyorum.
Lan.
Bir tık şey, bir tık şey oldu.
Hemen düzeltelim. Ee, şu baltayı yok edelim. Lan yakma. Tamam. Ee,
Şöyle koysana.
şey mi? Simetrik.
Ha?
Simetrik mi?
Aynen.
Ha, altı yazıyor. Değişiklik yapıyoruz.
Evet tamam. Benim aklıma çok güzel bir şey geldi. Dur. on üç.
Kanka ben home'u nasıl sileceğim?
Efendim?
Home'u nasıl sileceğim home'u?
Kanka home'u nasıl silersin? Slash del home. Del home. Ne yapacaksın ki?
Ha, slash del home.
Ne yapacaksın ki?
Del home. Ha. Şuraya. Home. Dur, set home. Yo, olmadı.
Del home home yaz.
Del home. Del home. Home. Ha.
Kanka çok riskli bir şey yapacağım.
O.
Bekle. Bekle. Son mor cem ile.
Cam. Ha, o çok iyi olur bu arada.
Tamam.
Çok güzel oldu ama.
Evet. Ya ayarı da ikimizin sen.
Şuraya home çeksem. Anam. Lan.
T P at. Kanka yarım blok üstüne home çekilmiyor. Tam blok olması lazım.
Ha. Okey, tamam. Ee, dur. Tamam, şuraya obsidian koyayım. Kanka gel sen de buraya home çek.
Var bende home.
E, sen de home'unu bur İşte hayır, buraya çek işte home'unu.
Yok ya sağ ol.
Set. Okey. Dur bakayım. Home. Aynen.
Efendim.
Alo. Alo. Alo.
Aa, efendim?
Geldim. Kay yatak ortak olsun bed. Şöyle.
Okey.
Kanka bu portalı bence kıralım ya. <laughs> Çok ses çıkartıyor. Ama
Bence de.
ya boş ver. Ya yok kalsın ya kalsın. Şu an ses çıkarmıyor. Hayır hayır kalsın.
O-
Ne yapacağım?
Okey.
Evet tamam yere. Şöyle yapalım.
Doğru. Home. Home. Ya set home çekmedim. T P. Home çekmeyi unuttum.
Güzel oldu ama ya.
Set home. Bakayım. Home. Aynen. Güzel. Harbi güzel oldu ya.
Şimdi ben ufak bir alışveriş yapacağım. Tamam. İyi oldu ya. Tamam arkadaşlar. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.